Gökyüzü, insanlığın en büyük meydan okumalarından birine tanıklık ediyor. Bugün savaş uçaklarının tarihini ve geleceğini konuşacağız. Ama önce nesillerden bahsedelim. Birden 6'ya ve jet motorlarının ortaya çıkışıyla başlayan devrimle. İlk jet motorlu savaş uçağı Messerschmitt Me-262, havacılık dünyasında gerçek bir devrim yarattı. Hız, irtifa ve manevra kabiliyetiyle savaşın kurallarını değiştirdi. Bu uçak sadece Almanya'nın değil, tüm dünyanın dikkatini çekti ve İkinci Dünya Savaşı sonrası ABD ile Sovyetler Birliği arasında jet savaş uçağı yarışını başlattı.